Saat on dört değerli seyirciler, yeni bir gelişmeyle başlayacağız. Bu saat dilimine Poyrazköy davasında beklenen karar açıklandı az önce. Mahkeme heyeti seksen üç sanığın beraatine karar verdi ve böylece tüm sanıklar beraat etti. Kafes eylem planı, amirallere suikast, Gölcük'te ele geçirilen belgelerle Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Çağdaş Eğitim Vakfı yöneticileri hakkındaki iddialara ilişkin dosyaların birleştiği seksen dört tutuksuz sanığın yargılandığı Poyrazköy'de ele geçirilen mühimmat davası böylece sonuçlandı mahkemede. Anadolu beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. otuz sekizinci celsede savcı Sezai Öztürk duruşmada esas hakkındaki mütalasını sundu. on dokuz sayfalık bu mütalada aralarında Levent Bektaş, Gülseven Yaşar ve Şafak Yürekli'nin bulunduğu seksen üç sanığın üzerine atılı suçları işledikleri sabit olmadığı ve eylemlerinin kanunda suç olarak tanımlanmamış olduğu gerekçesiyle ayrı ayrı beraatlerine karar verilmesini talep etti. Ve mahkeme heyeti savcının bu mütalası doğrultusunda kararını açıkladı. Heyet seksen üç sanığın tamamının beraatine karar verdi. Ayrıca sahte delil üretenler için de suç duyurusunda bulunmasına hükmedildi. Böylece Poyrazköy davasında iki bin dokuz yılında yaşanan sürecin ardından karar çıktı. Mahkeme kararını verdi ve seksen üç sanığın böylece beraati ile sonuçlanmış oldu ee, bu süreç. Balyoz davasında olduğu gibi Poyrazköy davasında da tüm sanıklar beraat etmiş oluyor. Böylece daha önce verilen karar doğrultusunda.